Biraz konu dışı olacak ama Red Pill ve maskülenizm hakkında ne düşünüyorsun? Konu dışı değil, bunu arada konuşuyoruz da. <laughs> Ee, canlı yayında zaten konu dışı yapabiliyoruz. O, o konuda problem yok ama fikirlerim şu abi. Red Pill, Black Pill, Blue Pill neyse e, hepsi maalesef toksik ideolojiler. Şimdi bunu deyince çok kişi kızacak ama şimdi tabii ki şunu demiyorum. Red Pill'de belli başlı, Black Pill'de zaten hiç doğru dürüst bir nokta yok, onu söyleyeyim de. Red Pill'de tamam belli başlı böyle doğru hakikaten gerçek bilgi diyebileceğimiz şeyler var. Doğruluk payı olan şeyler var. Ama genel olarak bütün bir ide- bütün bu ideolojilerin kötü olmasının ana nedeni, ortak nedeni karşı tarafı suç aç, suç atmaktan geçiyor. Karşı tarafı yargılamaktan geçiyor. Yani senin davranışın, diyorsun ki işte kızlar şöyle, kızlar böyle, kızlar şeytan falan filan. Sen bunu karşı tarafı yargılayarak kendi davranışını değiştiriyorsun. Kendi sorumluluk almak yerine karşı tarafı yargılıyorsun. Bu iyi bir şey değil. Ee, bu kesinlikle bütün bu ideolojilerdeki toksikliğin temelini oluşturuyor. Ee, doğrusu ne diye soracak olursanız doğrusu yani attraction nasıl çalışıyor onu öğrenmeniz lazım. Yani bir kızı hayatıma nasıl çekerim, attraction nasıl çalışıyor onu öğrenmeniz lazım. O da oyun teorisiyle pick-up'la olur. Gerçi pick-up'ta da toksik ideolojiler var. Toksik kısmı var. Çünkü ben de birçok pick-up'ta olan ve toksik şeyin içerisinde bulunmuş insanları gördüm. Ama günün sonunda şunu öneririm. Bu tarz her türlü konuda doğru olan bilgiyi almaya çalışın ve toksik kısmı kenara atın abi. Bu illaki dating konularında falan da değil. Yani her ideoloji her ideoloji, bak ideolojilerin kendisi kötü bir defa. <laughs> Çünkü ideoloji demek senin kafanı limitlemesi de anlamına geliyor. Senin bilincini bir kutuya koyuyor aslında. Dolayısıyla bir ideolojide takılı kalmaktansa ideolojiden ideolojiye zıplayın ve oradaki doğru gerçeklik payını alın, e, öğretiyi alın, önemli öğretiyi alın, toksiklik kısmında kalmayıp başka bir yere zıplayın. Tavsiyem budur. Ve bu konuyu Mustafa daha önceden defalarca konuştuk kanalda. Kesitler de var bir sürü. Ee, neydi başlığı? Dışarıda kızlarla tanışmak mümkün mesela, bakabilirsin. Yani çok tartıştığımız için, çünkü ben bazı şeyleri sürekli konuşunca kanalda e, farklı noktalara da değin, değinmeyebiliyorsun. Bazen tekrara giriyor. Yayına düzenli gelen arkadaşlar var. Onlar da sıkılıyor artık. O yüzden tekrar tekrar.